Hasan Bey, sizce düğünde takılan takılar geline mi verilmeli, damada mı?
Düğünde takılan takılar gelinin hakkıdır. Ama ülkemizin ekonomi durumundan dolayı gelin damat bir yola çıkmışlarsa onun için birbirlerine destek çıkıp varsa borçları ödesinler. Gelin damada destek çıkması lazım ama normalde hakikatine bakarsan gelinindir.
Düğünde takılan takıların kimin olduğunu bilmiyorum ama ben araba almıştım düğün takılarıyla. Onun için kim ne yapmak istiyorsa yapabilir bence. Ama şöyle bir detay var, onu da söylemek istiyorum. Mehir dediğimiz olay var. Mehir kadınındır. Bu kesinlikle ömür boyunca kadında kalması gerekendir. Öbür türlü takılan takılar ev için, borçlar için harcanabilir. Kimsenin değildir. Borçlarındır. Düğünde takılan takılar borçlarındır.
Cevat Bey, sizce düğünde takılan takılar damadın mı yoksa gelinin mi?
Bence damadındır. Bence.
Neden peki?
Damadın hakkıdır yani. Damat yazıktır, çalışır, ekmek getirir, çoluk çocuğa getirir, yemek getirir. Eziyeti çeken damattır.
Peki gelinin hiç mi hakkı yok?
Gelin hiç hakkı yoktur bence.
Selahattin Bey, sizce düğünde takılan takılar damadın mı olmalı, gelinin mi?
Vallahi ben şimdiye kadar bunu ortak bilirdim. Şimdi kime vermişler bilmiyorum. Yani her ikisinin değil. Arasında arabalar alacak diye kendilerine, gezecek diye kendilerine. Onların yani ikisinin de malıydı. Ama o nikah ettiği zaman mahremisi değiller ya, o kadın şeyindir, gelinindir.
Diyar Bey, sizce düğünde takılan takılar gelin tarafına mı ait, damat tarafına mı?
Bence düğün masraflarına gidiyor. Ne gelin tarafına ne damat tarafına gitmiyor. Tamam.
Düğün masraflarından kastınız ne?
Düğün salonudur, çerezidir, pastasıdır, gelinliğidir, gezmesidir, yemesidir, içmesidir. Yani daha birçok kalem sayılabilir.
Talip Bey, düğünde takılan takılar sizce gelin tarafına mı ait yoksa damat tarafına mı?
Zaten ikisini birleşiyor, bir katkı olarak ikisine hediye ediyoruz. Katkı. Çok da güzel bir adettir. Bir düğün şeylerinde katkıda bulunuyoruz. O niyetle takı törenlerimiz bile ağır olur.
Adnan Bey, sizce düğünde takılan takılar geline mi ait, damada mı?
Bence damada ait.
Neden?
Nakit olan para. Damada olan altınlar, bilezikler, gelen takılar, geri ziynet eşyaları ise geline gitmesi lazım.
Lezgin Bey, sizce düğünde takılan takılar geline mi verilmeli, damada mı?
Geline vermeli.
Neden peki?
Onun hakkıdır.
Mehmet Bey, sizce düğünde takılan takılar damadın mı gelinin mi?
Bizim burada damatlara aittir. Ama zengin bir insan, daha iyi bir insan olursa o da verir, yardım eder. Baba, kızın babası.
Ortaklaşandır.
Ortaklaşa öde, şey yapabilirler.
Cihat Bey, sizce düğünde takılan takılar gelinin mi yoksa damadın mı?
Gelini ortak yani. 50, %50, %50.
İrfan Bey, sizce düğünde takılan takılar gelinin mi damadın mı?
Yok, ayırt etmek mümkün değil, ikisinindedir yani. Şey olmaz.
Ortak diyorsunuz.
Ortak, ortak.